Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Farz namazlara tabi olmayan sünnetlerin delilleri. Kurban ve Ramazan bayramı namazlarının delilleri. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Bu Kevser suresi ayet 2. Müfessirler bu ayetteki namazın Kurban bayramının namazı olduğunu söylemişlerdir. Büyük Şafii Fıkhı cilt 1 sayfa 243. Hadis-i şerifteki delili ise şöyledir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu teala anh şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kurban bayramı ile Fıtır bayramı günlerinde musallaya çıkardı. Yani namazgaha, namaz kılınacak yere musallaya çıkardı. Orada önce namaza başlardı. Namazı kıldırıp selam verince cemaat namaz kıldıkları yerde otururken ayağa kalkar ve insanlara karşı dönerdi. Eğer müfreze göndermek istiyorsa bunu insanlara söyler veya başka bir şey emretmek istiyorsa emrederdi. Ondan sonra musallaya avdet ederdi. Bu hadisi Buhari ve Müslim Salatül Eydeyn babında zikretmişlerdir. Güneş ve ay tutulmasının namazlarının delilleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Güneş ve ay ancak Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Bunlar hiç kimsenin ölümünden dolayı da tutulmazlar. Bu neviden bir şey gördüğünüzde açılıncaya kadar namaz kılıp dua ediniz. Diğer bir hadisi şerifte ise bir bedevi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi. 5 vakit namazdan başka namaz var mı diye sorduğunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır, ancak istersen nafile namaz kılabilirsin diye cevap verdi. Önceki hadisin delili Müslim Kitab-ül Kusuf'ta bunu zikretmiş. Şimdiki okuduğum hadis Buhari ve Müslim bunu zikretmişlerdir. Yağmur namazının delilleri Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan rivayet etmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün istiskaya yani yağmur namazına çıktı. Bize ezansız ve kametsiz olarak 2 rekat namaz kıldırdı. Sonra bize hutbe okudu. Ellerini kaldırıp yüzünü kıbleye döndürerek Allah'a dua etti. Sonra ridasını ters çevirdi. Sağ yanı sol cephesi ve sol yanı sağ cephesi üzerine getirdi. Bu hadisi İbn-i Mace rivayet etmiştir. Bu namazlar ileride her namaz kendi babında gelecektir zaten inşallah ömrümüz yeterse bu işe.
Orada o namazların nasıl kılındığını açıklayacağız inşallah. Burada sadece bu namazların kısaca delillerini zikretmiş olduk. Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.